Evet arkadaşlar, herkese Barcelona vlog ikinci parttan, Doya Doya İspanya'nın ikinci bölümünden merhabalar. Şu an Wax Museum'dayız Barcelona'da, yani Mumdan Heykeller Müzesi'ndeyiz. Şöyle güzel bir kafeteryası var, burayla başlayalım. Evet, giriş yaptık arkadaşlar. Şöyle burada bir video izleyeceğiz Barcelona ile ilgili. Daha sonrasında da bir aktivite varmış. Müze gezimiz başlamadan önce bu şekilde oluyormuş. Evet, aktivitemiz başlıyor. Ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Bakalım nasıl bir şey.
Empezamos. Let's start. Nairobi ile çek beni.
Allah rahmet eylesin. Evet sevgili izleyiciler, ücretimiz 22 euro ama bence değer yani. Gördüğünüz gibi daha başlardan bile çok güzel bir aurası var. Evet, gördüğünüz gibi her telden sanatçımız mevcuttur.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım.
İstanbul bizimdir.
El hareketi çek ya.
Allah'ım sen nesin ya? Mükemmel bir adam ya bu. Kardeşim sen de.
Aa, çok tatlı.
Evet, şimdi korku bölümündeyiz. Hadi bakalım.
Yo choco. Yo choco a todo el mundo.
Hola, ¿qué tal?
Hola, buenas, ¿cómo estamos?
Buenas, bien, bien, ¿y tú?
Muy bien, aquí.
Gracias. Evet, denk gelmedi ama az önce bizi bir korkuttu o adam oradan koşarak. Çok iyiydi ya. Denk gelmedi kameraya vallahi ama böyle de bir efekt koymuşlar, hoşuma gitti. En güzel kısma gelmişiz.
Güç kalkanları devrede. Evet, müzemizden çıktık arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. Umarım bu kısmı beğenmişsinizdir. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle güzel bir akşamüstü. Yine bu mükemmel mekandayız yani. Şu İspanya'nın kendine has bir kokusu var ya. Böyle mutluluk kokuyor arkadaşlar. Biraz yol yorgunuyum. Uçağım sabah çok erkendi. Şimdi bugün biraz dinleneceğim. Fazla heyecan yaşamayacağım. Cuma'ya kadar buradayım. Maça gideceğiz sizlerle. Daha çok şey yapacağız. Umarım yeni mikrofonumu beğenmişsinizdir. GoPro'ya özel mikrofon taktım sizler için. Evet arkadaşlar, şöyle oteli de göstereyim. Oriente Atiram. Otelimizden çıktık. Dün gelmiştim zaten. Bugün ilk gün diyebiliriz. Şöyle de bir otelden şapka hediyesi aldım. Hediyeyi de şöyle aldım. Asansöre bir tane bilmece koymuşlar. Bir oteldesiniz ve soğuk su ve sıcak su vanaları duştaki. Üzerlerinde renk yok. Hangisi soğuk hangisi sıcak bilmiyorsunuz. Nasıl önce soğuk olanı açmazsınız dedi. Ben de gittim dedim ki ya aynı anda açarız ikisini de. İkisini de aynı anda açınca bir anda soğuk suyu yemezsin. En azından ılık bir su olur gibisinden bir cevap verdim. Adam doğru dedi. <laughs> Çıkarttı bana böyle bir ödül verdi. Arkadaşlar şimdi bu ödül şapkamızla beraber Tibidabo'ya doğru gidiyoruz. Evet, Tibidabo'daki katedrale geldik. Üst kata çıktık. 5 euro karşılığında asansöre biniyorsunuz ve bu güzel manzarayla karşılaşıyorsunuz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi küçük bir uçak bile var yani burası. Aslında bir aynı zamanda Luna Park da var. Orası kapalı şu an. Onu da size gösteririm. Şurayı da göstereyim. Yukarı doğru çıkalım. En tepesinde Rio'da olan heykelin bir benzeri var. Oraya da çıkacağız. Manzara gerçekten inanılmaz ya. Evet arkadaşlar, şuradan teleferiğe binip şehre doğru inebiliyormuşuz. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, metro için aldığınız biletle aynı bilet. Fünikülere biniyoruz şimdi. Taksim'dekine benziyor. La Rambla'dayız. Geçen sefer gördüğünüz sokaktayız. Atladığımız güzel bir mekan olmuş. Şimdi buranın sokak marketine gideceğiz. Çok güzel bir yemek marketine baş başayız.
Evet, portakal mango suyumuzu aldık. Ses nasıl geliyor acaba burada ya? Şimdi böyle bir poğaça falan tarzı bir şey arıyorum kendime. Şöyle de lokanta gibi oturabiliyorsunuz. Millet zaten bira içmeye geçmiş. Biz daha kahvaltı ediyoruz. Saat 2 falan şu an bu arada. Evet, empanadamızı da aldık. Gördüğünüz gibi marketi gezdik arkadaşlar. Onun dışında marketimiz bu şekilde. Yani çok tatlı ya. Ben Madrid'de de bunun aynısını gezmiştim. Oradaki daha böyle etrafı kapalı camlarla çevrili bir mekandı. Ama gayet tatlı yani. Şöyle son bir bakalım ve buradan gidelim artık. Evet, mekanımızın bir ucundan girdik, bir ucundan çıktık. Bilmiyorum, ben gerçekten çok beğendim. Mercat San Josep de la Boqueria olması lazım ismi. Katalanca olduğu için çok emin değilim. Evet, yine bir salıncak, yine biz. Buradan Montjuïc'e gitmeyi planlıyorum eğer gidebilirsem. Saat biraz öğleni geçti ama hala gidilebileceğini düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. Montjuïc Kalesi'ne geldik sevgili arkadaşlar. Aslında teleferikle gelecektik ama maalesef teleferik kapalıymış. Dünden itibaren kapanmış. Zaten dün konuştuğum bir arkadaş vardı. Denk gelmiştik, Alman bir turist. O da bir önceki gün gittiğini söylemişti. Şimdi internetten baktım. Füniküler ve teleferik ikisi de 7 Mart itibariyle bir aylığına kapanmış. Ben de taksiden inerken fark ettim. Dedim ki beni yukarı kadar bırak. Zaten şurada 5 dakikalık bir yol gelecektik. Dönüşte de burayı yürüyebiliriz aslında. Güzel oldu. Şimdi kaleye doğru yürüyoruz. Aynı zamanda bir tane de güzel bir manzara seyretme noktamız olacak. Evet, adaçayı kokuları eşliğinde kalemize vardık. Evet, okul gezisini <laughs> de görebilirsiniz bir yandan, denk geldi şansıma. Şöyle çok tatlı bir manzara var. Evet, kaleye doğru giriyoruz. Evet, şimdi biletimizi aldık. Biletimiz 4 euro ve içinde botanik bahçeleri de var. Sadece kaleye girmek arkadaşlar 3 euro yani. Ben Bodrum Kalesi'ne bundan daha fazla para verdim diye hatırlıyorum Kıbrıs ve Bodrum kalelerine. O yüzden güzel yani, 3 euroya girilmesi hoşuma gitti. Şimdi kalemize çıktık. Evet, gördüğünüz gibi marina manzarasının, liman manzarasının hemen önündeki bir kale. Zaten burası Barcelona'yı korumak için yapılan topları da görüyorsunuz bir kale zamanında. Evet, 17. yüzyılda inşa edilen Montjuïc Kalesi aynı zamanda eskiden bir hapishaneymiş ve tabii ki de Barcelona'yı korumak için yapılan şu artillery denilen hani toplarla beraber 17. yüzyılda yapılmış bir kale. Şimdi de bir hem askeri hem turistik müze olarak yaşamını sürdürmekte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kalemizin sonuna geldik. Hem Barcelona hem de deniz manzaramızla. Şöyle şu köşeden veda edelim. Bir tane güzel böyle bir manzara seyredilecek yol üstünde bir yer varmış. Orada bir duracağım. Öncesinde de aşağıda bir bira içip şehre döneceğim. Şöyle görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, maç gününde de otelimizi terk ettik. Fark ettim ki burada güzel bir fen müzesi varmış. Ben de severim böyle şeyleri. O yüzden şu an saat 3.30 falan. Maç öncesi bir oraya gidip geleceğiz. Evet, La Rambla manzarasıyla otelimizden çıkıyoruz. Şöyle yukarı doğru gideceğiz. Bu arada özellikle dün ve bugün burası Galatasaray taraftarlarıyla kaynamaya başladı. Plaza Real'in orada tezahürat yapıyorlardı. Hani dünden önce böyle tek tük vardı önceden gelenler. Bir tane Alman aileyle tanıştım. Ama özellikle dün akşamdan itibaren hani sokakta, otelde, koridorda gördüğüm insanların çoğu da Türk. Maç için büyük bir ilgi var. Normal yani, Barcelona maçı böyle olması normal. Ama tabii bu gelen Türklerin hani belli bir kısmı da Avrupa'dan geliyor malum. Sonuçta buraya gelip maç izlemek Türkiye'de yaşayan bir Türk için tabii ki büyük bir masraf. Evet, müzemize geldik gördüğünüz gibi. 15 dakika falan yürüyerek metrodan sonra buraya vardım. Evet, şimdi girişe doğru geçiyoruz. Umarım açıktır. Pek bir kalabalık yok, hatta hiç kimse yok ama şuradan şöyle gireceğiz. Evet, müzemize girdik. Şöyle kimse yokken maskeyi çıkarayım. Böyle enteresan bir iniş gerçekleştiriyoruz gördüğünüz üzere. Bakalım, ben Londra'da Fen Müzesi'nden çok memnun kalmıştım. Umarım burada da beğenirim. Çocuk sesini duyuyorsunuz zaten. Tabii ki aslında bu tarz müzeler asıl çocuklar için. Ama biz de gelebiliriz, neden olmasın. Gerçekten böyle hani bilmediğim bir şehirde bilmediğim mekanları keşfetmek çok hoşuma gidiyor. Tamamen bir gizem yani şu an nasıl bir müzedeyiz, önümüze neler çıkacak, nasıl bir binadayız, mimarisi nasıl falan, tamamen hepsini şu an keşfediyoruz. İşte müzenin ana kısmını da böyle yukarıdan görebilirsiniz. Hadi inelim o zaman. Evet, müzeden çıktık. Saat 6 oldu. Fazla da oyalanmak istemedim açıkçası, maç var. Maç öncesi de bir şeyler yeriz.
Evet, yerimize geçtik abi. Şöyle görebilirsiniz. Vallahi biraz geç kaldım her zamanki gibi. Biramı alamadım. Bakalım devre arasında inşallah alırız. Ama nerede otursanız oturun her şeyi çok rahat görebileceğiniz bir stat inşa etmişler. Gerçekten takdir edilesi yani. Mesela bizim statlarda hava kapalı olur. Pardon, üzeri kapalı olur ama burada hava güzel olduğu için böyle bir şeye de ihtiyaç yok. Evet, maçta eşitlik hakim. Evet arkadaşlar, maç bitti, çıktık. Gördüğünüz gibi 0-0 bitti. Gol göremedik ilk maçımızda. Sağlık olsun. Galatasaray taraftarı bayağı sevinçliydi yani bu skordan tebrik etmek lazım. Biraz sıkıcı bir maç oldu diyebiliriz. Hani etraftaki İspanyol taraftarlar da bu şekilde düşünüyordu tribünlerde. Güzel güzel bir maç oldu diyemeyeceğim ama hani bu atmosferi görmek güzeldi zaten. Özellikle Barcelona taraftarı çok ateşliydi. Hatta çıkışta biraz bekledim futbolcuların çıkacağı yerden ama yarın uçağım olduğu için dönmek zorunda kaldım. Evet. Doya Doya İspanya bölüm 2'yi noktalıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Barcelona'yı böyle noktalamış olduk. İki part dolu dolu yetti. O zaman sizlere Barcelona'dan elveda diyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin ve en çok beğendiğiniz kısımları part 1 ve part 2 için yorumlara belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.